Hastanın durumuna göre, yaşına göre genel anesteziyle ya da lokal anesteziyle yapılabilir. Eğer hasta çok küçükse, yaşı küçükse, 6-7 yaşında çocuk ise bu, tabii ki buna genel anesteziyle yapmak lazım. Ama daha erişkin, işte 17-18, daha büyük, 30-40 falansa lokal anesteziyle yapılabilir. Ama çok korkuyorum ben işte lokal olamam, genel olmak istiyorum diyorsa da lokal anesteziyle de, işte genel anesteziyle de yapılabilir. Bunun için birkaç tane teknik var. Bir tanesi kulak önünden, bir tanesi kulak arkasından girilerek kulak sayvanını şekillendirici ve iple, bununla şekil vererek bir özel iple yapılan bir ameliyat. Çok basit bir ameliyattır. Çok ağırsız olmaz. Bir hafta kadar bir saç bandajı takmak durumundadır. Bir veya iki hafta kadar. Dikiş almak, yani bir 4-5 gün sonra dikişler de alınır. Ondan sonra da işte yavaş yavaş iyileşir.